Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Roma İmparatoru ve Stoacı filozof Marcus Aurelius'un Meditasyonlar adlı eserinden hayatımızı dönüştürebilecek beş temel dersi derinlemesine inceleyeceğiz. Marcus Aurelius'un yazıları sadece kendi döneminde değil, günümüzde de kişisel gelişim, içsel huzur ve zihinsel dayanıklılık arayışında olanlar için önemli bir kaynak olmuştur. Onun felsefi düşünceleri, zorluklarla başa çıkma, öz disiplin geliştirme ve yaşamın anlamını derinlemesine anlama konusunda değerli bilgiler sunar. Stoacı felsefe, yaşamın zorluklarına karşı dirençli olmayı ve içsel huzuru bulmayı teşvik eder. Marcus Aurelius, bu felsefeyi günlük yaşamında nasıl uyguladığını ve karşılaştığı zorluklarla nasıl başa çıktığını kendi günlüklerinde paylaşmıştır. Bugün, bu yazılardan hayatımıza en çok dokunan ve bizleri daha güçlü bireyler haline getirebilecek beş önemli dersi ele alacağız. Her bir ders, yaşam kalitemizi artırma ve kişisel gelişimimizi destekleme potansiyeline sahip. Hazırsanız, Marcus Aurelius'un derin düşüncelerine dalarak başlayalım. Bir içsel gücün önemi. Marcus Aurelius, içsel gücün ve öz disiplinin önemini sıkça vurgular. Kendi düşüncelerini kontrol edemeyen kişi, kendi yaşamını da kontrol edemez der. Bu düşünce, içsel gücün, dışsal olaylardan bağımsız olarak huzuru bulma yeteneğimizin anahtarı olduğunu belirtir. İçsel gücün geliştirilmesi, zihinsel dayanıklılığımızı artırır ve bizi yaşamın belirsizliklerine karşı daha dirençli hale getirir. Günlük yaşamda karşılaştığımız zorluklarda düşüncelerimizin ve duygularımızın kontrolü altında olmalıyız. Bu yaklaşımı benimseyerek stres ve kaygıyı yönetebilir, daha sakin ve odaklanmış bir yaşam sürdürebiliriz. İ kabullenme ve sürdürme. Aurelius, kabullenmenin ve mevcut durumu olduğu gibi kabul etmenin önemini vurgular. Hayatın her anı olduğu gibi kabul edilmelidir. Değiştiremeyeceğimiz şeyleri kabul etmek, içsel barışın anahtarıdır şeklinde bir görüşü vardır. Bu hayatın sunduğu zorlukları ve engelleri kabullenmenin, daha az stresli ve daha huzurlu bir yaşam sürmemizi sağlayacağını ifade eder. Kabullenme, zihinsel rahatlık ve huzur arayışında kritik bir rol oynar. Hayatın kontrolümüz dışında olan yönlerini kabullenmek, bu durumlara daha sağlıklı bir şekilde yanıt verme yeteneğimizi artırır ve içsel huzurumuzu korumamıza yardımcı olur. Şu anın değeri. Marcus Aurelius, anı yaşamanın ve her anın değerini bilmenin önemini sıkça vurgular. Şu an sahip olduğumuz tek zamandır, geçmişin etkisi sadece düşüncelerimizde yaşar der. Bu düşünce, geçmişteki hatalara takılı kalmak yerine mevcut anı en iyi şekilde değerlendirmemiz gerektiğini anlatır. Şu anın değerini bilmek, hem hedeflerimize ulaşmamıza hem de yaşamın tadını çıkarmamıza yardımcı olur. Geçmişin yüklerinden kurtulmak ve geleceğin belirsizliklerine odaklanmak yerine mevcut anın tadını çıkarmak daha anlamlı ve tatmin edici bir yaşam sürmemize katkı sağlar.
dört. Doğayla uyum. Aurelius, doğanın düzenine ve yaşamın doğal akışına uyum sağlamanın önemini belirtir. Doğa ne getirirse getirsin, ona uyum sağlamak zorundayız şeklinde bir anlayışı vardır. Bu hem kişisel hem de toplumsal düzeyde dengeyi bulmamıza yardımcı olur. Doğanın akışına direnmek yerine onunla uyum içinde olmak, yaşamın zorluklarıyla daha etkili bir şekilde başa çıkmamıza olanak tanır. Doğanın ve yaşamın getirdiği değişimlere uyum sağlamak hem kendimizi hem de çevremizi daha iyi anlamamıza yardımcı olur. beş. Kişisel sorumluluk. Marcus Aurelius, kişisel sorumluluğun önemini sıkça ifade eder. Kendinizden sorumlusunuz, başkalarını suçlamak kişisel gelişiminizi engeller der. Bu düşünce, kendi davranışlarımızdan ve seçimlerimizden sorumlu olmamız gerektiğini belirtir. Kişisel sorumluluk almak, hem bireysel hem de toplumsal düzeyde daha başarılı ve tatmin edici bir yaşam sürmemize yardımcı olur. Sorunları çözme ve hedeflerimize ulaşma konusunda aktif bir rol oynamak, kişisel gelişimimizi destekler ve daha anlamlı bir yaşam deneyimi elde etmemizi sağlar. Bugün Marcus Aurelius'un günlüklerinden hayatımıza yön verebilecek beş önemli dersi inceledik. İçsel gücümüzü artırmaktan, şu anın değerini anlamaya kadar geniş bir yelpazede sunduğu bu dersler, yaşam kalitemizi yükseltme ve kişisel gelişimimizi destekleme konusunda büyük bir potansiyele sahip. Eğer bu video size ilham verdiyse ve Marcus Aurelius'un düşüncelerini daha yakından keşfetmek istiyorsanız, beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca düşüncelerinizi ve sorularınızı yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve huzurlu kalın.